2014-2015 Eğitim ve Öğretim Yılı'nın ikinci yarısı başlıyor. Kamu-Sen'e bağlı Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Hüsnü Yaman, ikinci dönemde öğretmenlerin nöbet tutmayacağını açıkladı.
Türk Eğitim Sen Genel Merkezi olarak bu dönem bir karar almış bulunmaktayız. Bu kararda öğretmenler nöbet görevini yapmayacaklardır. Bununla ilgili almış olduğumuz karar ve idareye, yani okul idaresine verilecek olan dilekçe örneği Türk Eğitim Sen'in genel merkez sayfasında ve Bolu sayfasında mevcuttur. Bu dilekçe örneğini doldurarak idareye teslim ediyoruz.
Kararın Kamu-Sen'e bağlı Türk Eğitim Sen Genel Merkezi tarafından alındığını söyleyen Yaman, çalıştırılan her insanın ücretinin ödenmek zorunda olduğunu belirtti.
Anayasamızın hükmüdür. Devlette angarya yoktur. Çalıştırdığınız her insanın ücretini vermek zorundasınız. Vardiyaya kalan ya da nöbet tutan herkes bugün diğer kurumlarda, milli eğitim harici kurumlarda ücretini almaktadır. Bu yalnızca eğitimcilerde nöbet görevinin karşılığı olarak herhangi bir ücret tekabül ettirilmemekte idi. Bizim talebimiz budur. Bu amaçla ikinci dönem nöbet eylemini başlatmış bulunmaktayız. Türkiye'de mevcut eğitim sendikalarının tamamı bir sendika hariç bu nöbet görevini, nöbet tutmama eylemine destek vermektedir ve onlar da bu kararı almış bulunmaktadırlar.